Aşkım. Ekmek musaf çarpsın, benim suçum yok Esra.
Ne oluyor ya?
Bak kıyma bana. Kendini de beni de yakma ya.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne kıyması, ne yakması?
Ya kızım indir şunu, şeytan doldurur ya.
Ha bunu mu diyorsun? Uf, hakikaten of yani.
Aşkımızı çekemeyenler var biliyorsun değil mi? O Arzu denilen kızın bende gözü vardı. Elde edemeyince de işte böyle yalanlarla. Murat da aynı şekilde. Yani sanat herhalde.
Diyemiyorsun değil mi? Ben yedim. Ama kendimi kurtarmak için Murat'a çamur atıyorum diyemiyorsun değil mi? Vay be, bu mu yani?
Dün gece de söyledim bak. Yemin ediyorum Esra. Gitarı bir daha elime almak nasip olmasın. Çok sarhoştum.
Ya bırak.
Ya yemin ediyorum sen sandım diye kızı.
Sus Allah aşkına. En iğrenç kısmı bu zaten. Duymak istemiyorum Cihan.
Ama öyle. Aşığım sana.
Ya bırak. Bir süre aşkla alakalı hiçbir şey duymak istemiyorum. Anladın mı beni?
Tamam. Ben konuşmayayım. Ne yapayım ben? Beni bırakmayacaksın değil mi? Yani hala kovmadığına göre, vurmadığına göre. Değil mi?
Hamileyim.
Neyin? Pardon. Nesin?
Duydun işte. Hamileyim.
Sen karnında benden bir can mı taşıyorsun şu anda?
Maalesef.
Benim yavrumu mu taşıyorsun?
Maalesef öyleymiş. Ya Allah aşkına ağlama ya. Ben bu kadar ağlamadım duyunca.
Kızım sanatçı adamım. <laughs> Duygusal oluyoruz biz.
Ay pardon ya. Siz sanatçısınız, insansınız, duygularınız var. Biz hayvanız, bizim duygularımız yok maalesef. Pardon.
Dünyanın en güzel hediyesini verdin bana.
Ya şş, dokunma bana, sokulma.
Tamam.
Sokulma.
Tamam. Ayrılmayacağız değil mi?
Bilmiyorum.
Esra. Bambaşka bir Cihan göreceksin bundan sonra karşında. Sorumluluk sahibi bir Cihan göreceksin. Karısını Çocuğunu sarıp sarmalayan bir baba göreceksin. Yemin ediyorum. Ya, öleceğim mutluluktan ya. Çıldıracağım yani. Haber vermek lazım yani insanlara.
Şşş, sakın. Bir Allah'ın kuluna bile söylemeni istemiyorum. Anladın mı beni? Kimse öğrensin istemiyorum. Ben gidip hazırlanacağım, sonra da çıkacağım, tamam?
Akşam gelecek misin?
Bilmiyorum.
Osman babacığım. Müjdemi isterim.
Tamam Cihan, iyiyim. İkide bir arayıp durma ya. Tamam, eve de erken geleceğim akşam, merak etme hadi.
Sen hala o adamla beraber misin ya?
Odama girebilir miyim? Sabah sabah. Aa.
Esra bak.
Ya bir nefes alayım abi, dur.
Esra, o herif ne dedi de geri döndün sen ona bilmiyorum ama kadının söylediği her şey doğru.
Murat, ben bu konuyu daha fazla konuşmak istemiyorum. Sen de bunu unut, tamam mı?
Tamam. Tamam ama bir tek şeye cevap ver. Senin gibi tuttuğunu koparan, senin gibi mangalda kül bırakmayan bir kadın nasıl oluyor da bu onursuz herifin yanına geri dönüyor bir anlatsana.
Sana ne ya? Sana ne? Sana ne Murat?
Çok bağıran çok haklı olmuyor.
Çık. Çık Murat. Çok biliyorsunuz. Çok biliyorsunuz her şeyi.
Bu sefer iş ciddi Efkan. Benim kızı tehlikeli işlerden alacaksın.
Abi yapma gözünü seveyim. Sonra ben arada kalıyorum.
Ya ciddi diyorum.
İyi diyorsun, hoş diyorsun da abi senin kız laftan anlıyor mu?
Anlayacak. Artık şakası yok bu işin.
Sen de kızına kıyamıyorsun vallahi. Abi kız yetenekli, gözü kara maşallah. Sen de şey yapma artık.
Efkan. Kız hamile.
Hamile mi?
Sonunda söylettin bana.
Abi bize neden söylemiyor?
Görevden alırsın diye. Başına gelecekleri biliyor. Damada sıkı tembih etmiş.
Bak ya.
Of Cihan ya. Of yedim, bitirdin beni yani. Oh. Önüne baksana abi. Önüne bak ya. Millet deliye, biz akıllıya hasret. Efkan müdür...
Kızım
Baba senin ne işin var burada?
Kızım ben şey için... Efkan müdürün çağırmış, onun için geldim.
Yine benim işlerimle alakalı geldin değil mi?
Yok canım, öyle bir şey yok. İşte Efkan'ın yüzü söylesin.
Seninle ne alakası olsun kızım? Bir vakayla ilgili fikrine ihtiyacım vardı. Onun için çağırdım babanı. Senin ne işin vardı?
Biz daha müsait bir zamanda konuşuruz.
Esra, buraya kadar gelmişken bir 5 dakikada yanına uğrayayım be kızım ha.
Götürsene kızım babanı. Bak benim çayımı içti, senin de bir kahveni içsin. Hadi bakayım. Görüşürüz abi.
Bu ara çok sık görüşmeye başladık.
Ben şikayetçi değilim.
Kahvem bittiyse benim de gerçekten çalışmam lazım.
Kızım, ben çok sevindim. Ya inan, duyduğumdan beri gökte mi geziyorum, yerde mi bilmiyorum.
Ha söyledi değil mi?
Sakın çocuğa sitem etme. Sevinmiş, aradı paylaştı. Düzgün bir çocuk o.
Çok düzgün çocuk. Çok.
Kendime benzetiyorum ben onu.
Doğru. Çok doğru tespit. Vallahi. Ben de zaman zaman yer yer onu sana çok benzetiyorum. Neyse. Neyse kahven bittiğine göre ziyaretin kısası makbuldür. Lütfen.
Beni torun sevgisinden mahrum etme. Hem belki ikimiz için de yeni bir başlangıç olur bu ha. Bir şey söylemeyecek misin?
Söyleyeceğim. Keşke bu haberi senin yerine anneme verebilseydim. Keşke senin yerine anne, anneanne olacaksın. Torun sevebileceksin diyebilseydim. Anneme söyleyebilseydim keşke senin yerine.
Bir ihtiyacın olursa çekinme, ara.
Olmaz ihtiyacım.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.